Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile Lite'da çevrim dışıların atladığı yere giriyoruz. Yani AFK'da bir deyimi de var. AFK diye. Bu videoyu yaptığım için bir alkış beklerim. Yani abone olabilirsiniz. Ya da sağdan, alttan, sol köşeden abone olabilirsiniz. Başka oraya atladığım yer sizde olabilir. Ona göre yani ilk siz atlamış olun yere. O zaman başlayalım diyelim. Klasik bir maça girelim. Klasik, evet, klasik bir maça girelim. Başlıyoruz. Ve PUBG'ye gelen yeni güncelleme çok güzel oldu. Ev alanı falan geldi. Siz de girip bakabilirsiniz yeni güncellemeyle. En sevdiğiniz silahı yazar mısınız yoruma? PUBG Mobile Lite oynuyorsanız. Zaten bunu büyük ihtimal PUBG Mobile Lite oynayanlar görecek. Ve bu fazla kill almanıza da yarar. Kaç çevrim dışı varsa ona göre sizin killiniz. Evet, başladık. Bunun denizin ortasından mı başladık? Bug'dan aldık büyük ihtimal. Bug, evet bug. Ha, ben birinci şahıs. Ha, tamam, başlarız zaten. Bugün şimdi hiçbir şey yapmıyoruz. Harita yükleniyor kendi kendine. Hiçbir şey yapmıyoruz. Atlamayacağız. Atlayası çıkana kadar bile atlamayacağız. Çünkü siz yapacağımız şey bundan ibaret. Şuradan bakalım. Şunlarla oynanabilirsiniz. Yazı atın boşa böyle. Boş boş. Hiçbir şey yapmayacaksınız. Oyun sizi büyük ihtimal kendiliğinden atacak. Hiçbir şey yapmayın. Sadece durun. Oyalanın bir şeyle. O sizi atacaktır. Kendi yere. Atacak mı? Evet. Atacak. Evet. Kaç çevrim dışımız var? Bir. Bu bir gelmiyor. Arada 10 geliyor. 10, 10 bile değil yani. Bayağı geliyor. Şimdi ben AFK değilim gördüğünüz gibi. Şimdi o da paraşütünü açtı. İniyoruz. Ama o daha geç inecek. Çünkü o hiç yönlendirmeyecektir. Büyük ihtimal kendi kendine düşecek. Biz de aşağı erkenden inip avımızı bekleyelim.
Kilimizi sadece bu bir gelmiyor. 2, 3, 4 de gelebiliyor. Hadi gel gel gel. Geliyor. Geldiği gibi öldürebiliriz zaten. Oyun onu bir kendi kendine indiriyor. Direkt vur. Gördüğünüz gibi ismi Vavesi. Üzgünüm, çevrim dışı olduğun için öldün. İstiyorsanız bir maç atalım diyeceğim. Birinci olur muyuz? Yani bu bogus bug mı değil mi bilmiyorum. Size gösterdim. Bence kullanabilirsiniz. Fazladan kiralamak istiyorsanız bunu deneyebilirsiniz. Yeni güncelleme çok güzel oldu ya. Her şey daha iyi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Maç atmayacağım. Çünkü bu videonun amacı oynamak değildi. Ama oynamamı istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz. Abone olup like atmayı unutmayın. Şunları direkt alalım. Sıkıntısız AKM'yi bulduk. Bu maç büyük ihtimal birinci olurum. Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Bunun tarzda bir sürü video gelmesini istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın ve introm nasıl olmuş bak, videonun başına tekrar sayıp izleyebilirsiniz. Bay bay. Sizleri çok seviyorum.